Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güneşte domates nasıl kurutulur tarifini veriyorum. İlk başta malzemelerimiz yumurta domatesi dediğimiz susuz domates. 3 kilo kadar aldım. Sirkeli suda iyice yıkadım. Daha sonra malzeme olarak kaya tuzumuz var. Şimdilik malzemelerimiz bu kadar. Yapmaya başlayalım. Domateslerimizi dikey bir şekilde ortasından keselim. Daha sonra baş kısımlarını temizleyelim. Sonra iç kısmına şöyle çarpı olacak şekilde çizikler atalım ve tepsimize koyalım. İsterseniz ızgarada da kurutabilirsiniz. Benim ızgaram olmadığı için mecbur tepside kurutuyorum. Şöyle gösteriyorum size daha iyi kurusun diye. Tekrar domatesimizi kesiyoruz. Baş kısmını alıyorum ve şöyle çizikler atıyorum. Arkadaşlar, kuru domates harika oluyor. Denemeyenler için söylüyorum. Deneyenler zaten biliyordur. Kuru domatesi çok amaçlı kullanıyoruz. Kuru fasulyelerde, yahnilerde ve özellikle ben kahvaltılık yapmak için kurutuyorum. Videonun sonunda göreceksiniz nasıl bir tarif olduğunu. Şimdi domateslerimi kesmeye devam ediyorum. İsterseniz tepsinize bez de serebilirsiniz. Ben yağlı kağıt serdim. Sonuç mükemmel oluyor arkadaşlar. Gerçekten denedim. Çok memnun kaldım. Sizlerle de paylaşmak istedim. Kış aylarında çünkü istediğimiz domatesi bulamıyoruz. Sera domates oluyor, hormonlu domates oluyor. Onları da kullanmayı tercih etmiyorum. Her evde olması gerekir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, doğrama işlemimiz bitti. Şimdi üzerine şöyle azar azar kaya tuzu serpiştiriyoruz. Kaya tuzunu tercih ediyorum çünkü daha güzel lezzet veriyor arkadaşlar. Hem organik. Ben şöyle azar azar koyuyorum. Siz tamamen kendi damak zevkinize göre koyabilirsiniz. Hepsinin üzerine kaya tuzunu serpiyorum.
Tuzlama işlemimiz bitti. Şimdi balkona güneşe götürüyorum. Orada kurutmaya başlayacağım. Arkadaşlar şimdi domateslerimi balkonda güneşe koydum. Burada kuruyana kadar bekleteceğim. Evet arkadaşlar, domateslerimi 5 gün tepside kuruttum. Tepside kuruttuktan sonra İstanbul'da havalar nemli biliyorsunuz. Daha fazla uzatmak istemedim. Fırının teline koydum. Fırınımda 170 derecede 20 dakika pişirdim. Daha sonra 150 dereceye çekerek 2 saat kuruttum. Gördüğünüz gibi tamamen kurudu. Şimdi bundan nefis bir kahvaltılık hazırlıyorum. Kurutmuş olduğum domateslerden nasıl bir kahvaltılık hazırlıyorum? Öncelikle malzemelerimi saymak istiyorum. Öğütülmemiş karabiber taneleri var, kekiğim var, zeytinyağım var. Şimdi sosumuzu yapalım. Karabiberleri kaseye ilave ediyorum. Tekrar kekiği de ilave ediyorum. Ve göz kararı şimdi zeytinyağı ekliyorum. Bu karışımı iyice karıştırıyorum. 5 dakika dinlendirdiğim sosun içerisine kurumuş olan domatesleri ilave ediyorum. Yağlı sosta beklettiğimiz domatesleri şimdi kavanozuma dolduruyorum. Karabiber taneleri ve kekik de çok güzel bir lezzet veriyor. Denediğiniz zaman hak vereceksiniz. Gerçekten hem sağlıklı hem de bir o kadar lezzetli bir tarif. Şimdi şişeme hepsini dolduruyorum. Şimdi domatesleri kavanoza doldurdum. Üzerine çıkacak kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Arkadaşlar yağımız ziyan olacak diye korkmayın. Çünkü bu yağı normalde yemeklerde de kullanabilirsiniz. Kuru fasulye, nohut, yahni, her türlü et yemeklerinde de gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bu kadar yeterlidir. Şimdi kapağını kapatıyorum. Kapağı iyice sıkıştırdım. Gayet mükemmel oldu. Şöyle size gösteriyorum. Gerçekten süper bir lezzet oluyor. Videomu buraya kadar izlediyseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.